Vay amına koyayım.
Yeter lan, 2 saattir aynı şey ya. Oğlum benim kötü huylarıma özenmeyin lan.
Hakikaten Murat abi ya. Sen ne zamandan beri melankolik oldun acaba?
Kalu beladan beri sadece. Tevekkül ediyorum ben cevap verirken ya dilim sürçtü ya da yanlış bir şey söyledim. Bu bahtsızlığı kendime başka türlü açıklayamıyorum.
Ya Murat moral bozma ya.
Arkadaşım, içinizden bir tanesi diyorum hayattan yüksek faizle borç aldı da bunun taksitleri falan mı bitmedi nedir ya?
Ha, iyice arabeske de bağladı.
Alternatif iş olmuyor işte ya. Bize göre değil Sadi. Benim merak ettiğim biz bunu ne zaman kabulleneceğiz?
Ya Murat, benim kariyerimden başka elimde bir şey kalmadı, öyle deme.
Yok kardeşim, ben bundan sonra yan rollerin aranılan şiveli karakteriyim. Bitti gitti. Alternatif iş değilmiş ya. Zaten ben küçükken bonibon şekerlerinin kapaklarının arkasındaki harfler vardı ya. Heh, işte onları A'dan Z'ye kadar tamamladım. Bunu yapan daha önce başka birisini duydunuz mu?
Yok.
Vallahi ben duymadım.
İşte ben onu yaptım kardeşim. Ondan sonra da Peder Bey'in yanına gittim. Dedim ki, baba dedim bak ben ne yaptım? O ne yaptı biliyor musunuz? Yanıma kadar geldi, ensemden bir sıyırtma koydu böyle. Gerizekalı mısın lan sen dedi. O tokatla işte tokatta kaldım 95 yılına kadar. Bu işten kim karlı çıktı? Bakkal. Ben bunu niye anlattım? Alternatif iş bana göre değil. Olayı nasıl bağladım bak.
Ben yine de inanıyorum abi. Bence değişik şeyler olacak.
Sadece senin hayatındaki tek değişiklik kapının içe doğru değil dışa doğru açılması olur kardeşim.
Ya emdin hayat enerjimi ya. Elektrik süpürgesi reklamı gibi lan. La bir de gülüyor lan.
Babam lan babam. Çalgı Çengi 2'yi çekmeyeceğimizi öğrenmiş, ona üzülmüş.
Komik mi abi bu şimdi? İyice şirazesi kaydı ha.
Yok Sadi, film gene izlenmeyeceğinden ben de nasıl dalga geçeceğiyle ilgili kenara notlar alıyordu. Onlar boşa çıkmış diye üzülmüş.
Hakikat mi lan?
Herhalde Ahmet Kural. Ben babamın mesajına niye güleyim oğlum yoksa? Şimdi onlar ziyan olmasın diye ne yapıyor? Bana SMS olarak gönderiyor. Okuyayım bir tanesini.
Oku bakalım.
<laughs> Baba ya okuyorum bak. Filmin birincisinde çok küfür edildiğinden ikincisine seyircisiz oynama cezası verdiler 50 am.
<laughs> İyiymiş ya.
Arkadaş öz babam bile benden umudu kesti ya lan.
Arkadaş yeter lan. Babam ve oğlum filmini izlesem daha moralli olurdum lan. Onda bir iki tane komik sahne var en azından. Kalkın gidin lan. Kalk.
Bana atar yapma, bana atar yapma. Zaten kalkıyorum.
Hadi abi hadi gidelim.
Ahmet, bu araba senin sünnet araban mı lan? Ne tip komplekslerin var lan senin?
Tarz bu Murat. Yeni trend.
Cip ne oldu?
Kirası bitti, geri verdim.
Bir dakika ya, sen onu satın aldım dedin.
Kiralamadın dedin ya oğlum.
La yürü git.
Size de Osmanlı'nın kuruluşunu sorsam bilmezsiniz. Ahmet Kural'ın her dediği aklınızda anasını satayım ha.
Aman be, hadi iyi geceler. Bu film işi yattı madem. Yarın ekranların şiveli karakteri Murat Cemcir'in ilk günü.
Abi gözünü seveyim film işi yattı falan deme ya.
La oğlum senarist bizimkilere senaryosunu vermemiş bile lan.
Hakikaten ya. Amatör senaristler bile reddeder oldu ya bizi ya.
Aynen. Sadece ben sinema işinden şu kadarcık anlıyorsam, eğer bu film işinden bir şey çıksın, belediye otobüsünde zil takıp oynamazsam namerdim lan.
Yalnız abi oynamaya hevesliymişsin de bahane arıyormuşsun gibi geldi bana.
Hadi yürü gidin. Bak saat kaç oldu? Normal insanlar bu saatte yatıyor. Hadi.
Hadi hadi.
Hadi.
Ahmet.
Ha.
1299 Bilecik.
Ha.
Koyarlar lafı. Fıtı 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 fıtı. Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar